Evet, merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber eskiden eskiden e, video izleyicileriyle slime'la rahatlama videosu izliyoruz. Evet, çok stresliyim, stresimi atacağım, aman Allah'ım dedim. Neyse, hadi iyi seyirler. Abi ne kadar güzel bir şey ya. Nasıl bir psikolojimiz var bizim, Allah'ını seviyorsan. Bundan ben de istiyorum abi, vallahi bundan ben de istiyorum, ben de yapacağım. Hatta videonu çekeceğim. Abi çok rahatlatıyor insanı bu ya. Ondan ben kesin yaparım gençler ya. İnşallah Allah izin ederse. Abi bizim nasıl bir psikolojimiz var ya. Gerçekten çok farklı, rahatlıyor insan ya. Baksanıza abi. Muhteşem bir kıvama döndü. Patlatıyor bir de abi, mükemmel ya. Abi gerçekten çok mükemmel bir şey gençler. Siz de yapın. Yani ne bileyim, güzel ya. Muhteşem bir şey abi ya. Şu görünümü altına renk vermişsin. Kıvamlı şey yapmışsın resmen. Abi çok güzel ya. Mükemmel ya. Abi mükemmel ya. Ben de istiyorum bundan ya. Of. Abi çok rahatlıyor insan ya. Abi ikiye ayırmış ve muhteşem bir renk almış. Şuna bakın abi, mükemmel ya. Perfect. Bir de patlatıyor ya. Bundan ben de oynamak istiyorum. Ben de olsun bundan. Bunun gibi büyük satılan yerlerde yok ya böyle büyük. Demek ki bunun boraksını falanı filanını gereken tüm malzemesini alıp yapacağız.
Abi mükemmel ya. Yemin ediyorum mükemmel bir şey ya. İnsanın stresini bayağı bir atar bu. Özellikle bu al işte. Süt rengi var ya. Abi mükemmel bir şey ya. Şuna bakar mısın ya? Al işte. Abi bizim nasıl psikolojimiz var? Cidden. Neyse gençler, şu anda kartlara tıklayıp e, videolarımı izleyebilirsiniz. Böyle videolarımı daha çok gelmek istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun ve bay bay.